Sefer bölünmek var mı? Ayrı düşmek var mı? Bu sefer sandıkta hep beraber olacağız, kol kola olacağız ve Ortaca'mıza Evren Tezcan Başkanımızı belediye başkanı yapacağız. Ahmet Aras Muğla'da, Bodrum'da başarılı işler yaptı. Muğlalılara sorduk. Anketlerde en çok onu istediler. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız oldu. Başkan adayımız oldu. Sizlerin takdirleriyle üç gün sonra pazar günü inşallah Muğla'nın yeni Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras. Bu sene enflasyon yüzde yüz yirmi, TÜİK'e göre enflasyon yüzde altmış sekiz, ancak orman köylülerinin yapmış oldukları hizmet karşılığı aldıkları paraya yapılan zam sadece yüzde yirmi. Orman köylüsü otuz gün çalışsa dokuz bin lira para alıyor. Bugün için Türkiye'de emeği en çok sömürülen, devlet tarafından hiç görülmeyen ve sesini duyuramayan bir kitle. Seçimlerden sonra Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ortaca Başkanımız hep beraber orman köylüsü için ne yapabiliyoruz diye çalışacağız. Ayrıca ben onların sesini bütün Türkiye'ye duyuracağım. doksan üç bin futbol sahası büyüklüğünde orman kaybettik. Ahmet Aras o süreçte, o süreci en derinden yaşayan, hepimizden bir içi yanan birisi olarak Muğla Büyükşehir'e talip olduğunda yapacaklarını söylerken Muğla'nın orman varlığını arttırmak, ormanları ranttan, madencilerden ve yangınlardan korumak için her türlü tedbiri alacağını, fedakarlığı yapacağını anlattı. O konuda güvenimiz tamdır, desteğimiz arkasındadır. Ormanın en kıymetli varlığı Muğla'nın ormanlarımızdır. Ormanlarımıza sahip çıkacağız, ormanlarımızı koruyacağız. Onların adı Cumhur İttifakı, bizimkinin adı Türkiye İttifakı.
Türkiye İttifakı, Türkiye İttifakı adını ülkemizden, gücünü milletimizden, renklerini ay yıldızlı şanlı bayrağımızdan alır.
Ve Genel Başkanımız Özgür Özel. Yarının baharları, daha güzel günlerin sözü. Coşkuyla alkışlıyoruz.